Evet dostlar, üç dört haftadır yaklaşık video atmıyorum çünkü e, malum çok kritik ayla ayla aya girdik arkadaşlar. Yani bir ay kala video atmadım çünkü o iki denemeyi bitirdim arkadaşlar. Şu size göstereyim. Sadece şu İngilizce kaldı. Şu iki tane şeyi bitirdim arkadaşlar. Hatta videoda göstermiştim hız yayınlarını. İkisini de bitirdim. Çok güzel sorular vardı. Hepsi yeni nesil. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir e, kitap geldi. Çok çok güzel bir kitap arkadaşlar, deneme. E, Tonguç'un ana denemeleri. Şöyle açalım istiyorsanız. Yarın sabah başlayacağım. Çünkü L G S'ye girer gibi böyle gireceğim. Şöyle böyle çıkaralım. Şu kenarından tutarak. Şurada arkadaşlar artık netler atıyor, artıyor yani H N A ana denemeleri. Şu, arkadaşlar bu kitabın güzel tarafı video çözümü var. Bu zaten olmazsa olmaz. Burada PISA Team sınavlarına uyumlu diyor. Akıllı takip sistemi zaten çözüm için. dört adet L G S denemesi arkadaşlar. M E P kazanım uyumlu ve örnek sorulara uygun. Şöyle kapağı açtığımızda hedef e, lisemizi soruyor bize. Yani o da bir motivasyon veriyor. Şu an kitabı hemen karıştırmak istemiyorum. Kağıdı aynı gazete kağıdı gibi A dört değil herhalde. Şöyle bakın. Bak deneme de, arkadaşlar deneme bir hedefim sonucum diyor. Bu çok güzel bir şeymiş. Sonra şöyle bakın. Deneme karşılaştırma grafiği var şurada, görebilir misiniz? Deneme bir, deneme iki, deneme üç, deneme dört. Şurada da net sayılar verilmiş. Şöyle süre süre süre. Burada da e, detaylı analiz var. Sözel test sonucum, hesaplamalar falan var burada da. Şöyle sayısal analizleri var. Şöyle göstereyim size. Şöyle geçelim. Evet. Burada deneme bir analiz sonucu var. Eksik kaldığım konular, süreyi kullanabildim mi diyor. Normal süre yüz elli beş dakika diyor. Bitirme sürem diyor. Fikirler falan soruyor bize. Bu da işte yine aynısı. Buradan bize Tonguç'un tavsiyesi varmış. Şu sıfırdan sekize var bende. Son tekrarda bitirmiştim.
Konular bit. Burada da diyor ki diyor ki adım adım L G S başarısı nasıl olur? Şurada çok güzel bir şey söylemiş arkadaşlar. Planla, konuları bitir, örnekten test et, konuları tara, son kontrolleri yap. Burada cevap anahtarı var, bakmaya gerek yok. Burada sözel bölüm çok güzel, aynı denemelerdeki gibi çok güzel yapmışlar, L G S'deki gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel sorular var. Çok seviyorum böyle soruları. Şurada iki soru var. Burada da bir sayfa soru var arkadaşlar. Yani bir soru. Aynısı gibi. Burada iki tane eski gibi böyle sorular var. Burada da bir sayfa soru var arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar. Okumayı okumayı seven iyi yapar. Yani okumayı seven yapar diyorlar ama yani öğrenmek isteyen yapar arkadaşlar daha doğrusu. Her okuyan da test çözemez, başarılı olamaz arkadaşlar. Şöyle bakın. Şurada da bir soru. Burada da üç soru. Türkçe. Şurada Covid on dokuz ile ilgili çok güzel sorular var. İnkılap. İnkılap da güzel. İşte arkadaşlar. Burada sayısal bölüm var. İlk öncelikle bizi cebirsel ifade karşılıyor iki tane. Sonra kareköklü ifade ve olasılık. İşte böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kitabın fiyatı yirmi T L. Şöyle bir kalınlıkta arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben tam böyle. Arkasını göstermeyeceğim. Orayı da hatta sansürlerim. Çünkü orada kodum var. Orayı haksızlıktır arkadaşlar. Şöyle kapatayım. yirmi yedi T L arkadaşlar. Burada Tonguç'un diğer kitapları verilmiş. Görüşmek üzere.